Bitlo YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Her perşembe olduğu gibi yine finans analisti İslam Memiş'le karşınızdayız. Merhaba İslam Bey.
Gözde Hanım merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız öncelikle?
Her şey yolunda çok şükür. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim ben de. Ee, yarın hareketli bir gün olacak. Tarım dışı istihdam verileri, işsizlik oranı açıklanacak.
Evet.
Ee, öncelikle bu verilerin piyasalara etkisini e, sormak istiyorum size. Onun sonrasında altın, dolar, Bitcoin tarafında da hareketlenmeler var. E, biliyorsunuz Grayscale'ın davayı kazanmasının ardından Bitcoin'de de yukarı yönlü bir hareketlilik oldu.
Evet.
E, genel bir değerlendirme yapalım istiyorum. Sözü size bırakayım ben.
Ee, evet, yani e, uluslararası piyasalardaki gelişmeler yurt dışı piyasalarda etkili oluyor. E, yurt dışı piyasalarda önemli bir veri yok. Sadece bugün e, büyüme rakamları açıklandı yılın ikinci çeyreği ile alakalı. E, yüzde üç nokta sekiz olarak açıklandı. Beklenti yüzde üç nokta dört civarındaydı. E, yarın sizin de belirttiğiniz gibi tarım dışı istihdam verisi var. Küresel piyasalar için önemli. Ee, ilk önce büyüme rakamlarından başlayalım. Sonra yurt dışı piyasalardaki fiyatlardan devam ederiz. Şimdi büyüme rakamlarının beklentiden yüksek gelmesini ben şahsen önemsiyorum. İyi bir e, rakam var karşımızda. Çünkü bugünkü ekonomik koşulları göz önünde bulundurduğumuz zaman, seçim maliyeti ve deprem maliyetini göz önünde bulundurduğumuz zaman e, bu büyüme rakamı yakalamamız e, bence pozitif, iyi. E, bakalım e, diğer çeyreklerle alakalı nasıl veriler açıklanacak ama ikinci çeyrek verisi beklentinin üzerine gelerek bence e, motive etti piyasaları. Tabii Türkiye'nin risk priminde de ciddi bir düşüş var. dört yüz seviyesinin üzerindeydi. üç yüz yetmiş iki seviyesine kadar gerilediğini gördük. E, ancak içeride dolar kuru güçlü duruşunu korumaya devam ediyor. İşte risk primi düşüyor, e, büyüme rakamları iyi geldi. E, dolar endeksi güçlü duruyor ama dolar T L kuru da yükseliş trendinde yolunda devam ediyor. E, döviz kurunda e, düşüşlerin çok kalıcı olacağını şahsen öngörmüyorum. Tekrar yıl sonuna kadar diğer yayınlarımızda bahsettiğim yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Özellikle yirmi dokuz elli yirmi dokuz yetmiş bandında yılı tamamlarız diye tahmin ediyorum. Yani bugünkü ekonomik koşullar bunu gösteriyor. Yine Hem Ticaret Bakanlığı'ndan hem Hazine ve Maliye Bakanlığı'ndan e, günlük bazda resmi gazetede yayınlanan çeşitli açıklamalar gelmeye devam ediyor. İşte Ekonomi Yönetimi, Hazine ve Maliye Bakanlığı, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, B D D K e, piyasaları e, dengeleyen yeni açıklamalar e, yapıyor. Ticaret Bakanlığı da e, enflasyon haricindeki köpük fiyatlamalar vardı. İşte emlak sektöründe, otomotiv sektöründe. Buraların e, biraz daha köpük fiyatlamalarını düşürecek, biraz daha e, yüksek tansiyonu azaltacak adımlar da atılmaya devam ediyor. Yine Ticaret Bakanlığı dün akşam resmi gazetede yayınlanan karara göre e, ilan veren kişilere e, özellikle kimlik bildirimi zorunluluğu ve yüz bin T L'ye kadar da ceza uygulaması e, geldi. Bunlar iyi adımlar. En azından konut sektöründe ve otomotiv sektöründeki manipülasyon fiyatlamasının önüne geçmek için yapılacak hamleler. Çünkü ilanların son yıllarda çoğunun sahte ilanlar olduğunu ve insanları tüketiciyi kandırmak amaçlı olduğunu da gözlemliyoruz. Bu hamleler geçmiş yıllarda yapılsaydı daha iyi olacaktı ama yine de e, böyle bir hamle yapılması sektörel açısından olumlu. Yine e, iç piyasalarda borsa tarafındaki yükselişler yine dikkat çekici. Borsa İstanbul yüz Endeksi yedi bin dokuz yüz yetmiş dört puan seviyesinde. Ben de özellikle yatırımcılara birkaç haftadır dikkat edin. E, kar satışları mutlaka teknik olarak yaşanabilir ve dolayısıyla e, Borsa İstanbul yüz Endeksinde negatif beklenti halen devam ettiriyorum. Kar satışları mutlaka gelmesi gerekiyor. E, ama dolar kuru yükseldikçe borsada da yükselişler devam ediyor. Halka arzlar tarafında ciddi bir talep oluşumu var. E, ancak <clears throat> halka arzlar konusunda e, şirketlerin e, getirileri götürüleri tartışmaya açık ve e, çok pozitif bakmıyorum bütün şirketlerin halka arz olmasına. E, borsa tarafında kar satışlarında yatırımcısının bence dikkat etmesi gerekiyor. Kurum mevduat sisteminde, K K M sisteminde özellikle e, getiri ve vade kısmında otuz iki günle, en az otuz iki günle bir sınırlama geldi. Şimdi yatırımcılar K K M'den sonra e, faize devam edecek mi? Ki edecek gibi görünüyor. Çünkü ciddi bir anlamda yüzde kırk beş civarında bir faiz oranı var karşımızda. Yine dolarizasyonun önüne geçmek için yapılan hamleler. Yine uluslararası piyasalarda dün Amerika'dan gelen verileri takip ettik. Yine Avrupa'dan gelen verileri takip ettik. Yarın e, tarım dışı istihdam verisi var. E, bunlar önemli gelişmeler. Özellikle dün gelen verilerden sonra ons altın tarafında bin dokuz yüz kırk beş dolar, gümüş ons tarafında yirmi dört elli beş dolar seviyelerini gördük. Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz seviyesinin üzerinde rakamlar gördük. Dolar endeksinde yüz üç seviyesinin altında sarkmalar gördük. Bu şu anlama geliyor. Amerika Merkez Bankası Fed'in e, toplantısı E, pas geçme ihtimali yüzde doksan dört civarında fiyatlandı. Fed'in pas, e, pas geçme olasılığından dolayı da dolar karşısındaki varlıklarda bir değer artışı gördük. E, benim kişisel öngörüm şu yönde, yatırımcısına özellikle e, ons altın ve ons gümüş veya gram tarafında yeni rallilerin e, Eylül ayı itibariyle başlayabileceğine dair e, uyarılarda bulundum. Şimdi bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyesindeyiz ons altın tarafında. Şimdi buradan bir kar satışı görebiliriz bin dokuz yüz otuz dolar seviyesine kadar. Ama buradan tekrar hızlı bir atakla bin dokuz yüz altmış beş dolar direnç seviyesi var Gözde Hanım yukarıda. Şimdi e, yirmi dört elli dört dolar seviyesi var gümüşün ons fiyatında. Buradan tekrar bir yirmi üç seksen geri çekilme teknik olarak bekliyorum. Ama buradan sonra hedefte gümüş ons fiyatında yirmi altı dolar seviyesi. Kısa vadeli bir geri çekilme, kar satışı, ondan tekrar yukarı yönlü hareketlerinde devam edecek bir emtia piyasası beklediğimi söylemek isterim. Yine internette bin altı yüz altmış beş lira olan gram altın T L fiyatının serbest piyasalarda bin yedi yüz yedi lira seviyesinde olduğunu anımsatmak isterim. bin yedi yüz lira seviyesinin altında gram altın yok. Gümüşün gram fiyatı da serbest piyasalarda yirmi bir altmış sekiz lira seviyesinde. Yine bankacılık uygulamasında daha e, düşük fiyatlar var. Ve e, özellikle dolar endeksinde öngördüğüm geri çekilmeyle birlikte dolar karşısındaki varlıklarda Eylül ayı itibariyle yeni bir rally yapma sürecimiz muhtemeldir. Muhtemelen Eylül ayının son haftasına tekabül edebilir, Ekim ayının e, tamamında tekabül edebilir. Ama e, elinde dolar bulunduran yatırımcısının da dolar karşısındaki varlıklara geçmek için aslında bir noktada e, son fırsatları ben sunduğunu tahmin ediyorum. Sizin de yayının başında ifade ettiğiniz gibi kripto para piyasasında ciddi gelişmeler yaşanıyor. Tam umutlar sönmüştü, satışlar yaşanıyordu. Amerika'daki dava sonucu geldi ve yüzde sekiz civarında kripto para piyasasında bir yükseliş gördük. Bitcoin şu anda yirmi yedi bin iki yüz kırk yedi dolar seviyesinde. Ben yatırımcısına bu hafta şöyle bir uyarıda bulundum. Bu yükselişlerin kalıcı olarak devam edebilmesi için otuz bin dolar seviyesinin üzerinde kalıcı olması lazım ve gelen haber akışlarını da pozitif yönde e, bu tarafa desteklemesi lazım. Şu an otuz bin dolar seviyesinin üzerinde bir hamle görmediğimiz için buradaki baskılanma süreci yine devam ediyor. Özellikle kripto para piyasasında yatırım yapan yatırımcısının da yine beklemeye devam ettiğini gözlemliyoruz ve iki bin yirmi üç yılında yine e, bu yılda geride kaldı. Şimdi umutlar ve gözler iki bin yirmi dört yılında. Tabii kripto para piyasasını konuşurken e, yine Bitlo'nun güzel bir kampanyası var. Diğer e, videolarımızda açıklamıştık.
yirmi dört Ağustos'ta başladı, sekiz Eylül'de sona erecek. Ben kişisel YouTube kanalımda bunun linklerini bırakıyorum. Özellikle kripto para piyasasında e, işlem yapan ve benim referansımla bu tarafta e, altın gümüş işlemi yapmak isteyen yatırımcıların e, burada aslında bankalar kapalı olsa da beşten sonra veya hafta sonları yine altın ve gümüş tarafında trade işlemlerini gerçekleştirebiliyorlar. Bu önemli. Ve özellikle alım satım makas aralığına baktığınız zaman da Bitlo'nun oldukça ucuz bir makas aralığı var. Bu makas aralığından mutlaka faydalanmak gerekiyor. Yine ben YouTube kanalımın referans kısmında linkimi bırakıyorum. Buradan Gram S hediye ediliyor. E, Gram G'ydi daha önce. Gram S olarak yenilendi. E, buradaki yatırımcı arkadaşlarımızın da bu tarafta uygulama düşünürlerse YouTube kanalımı referans kısmında linkini bıraktım. Buradan tekrar e, işlemlerini gerçekleştirebilirler. Dolar endeksine baktığımız zaman şu an yüz üç otuz iki dolar seviyesinde. İşte yüz üç dolar seviyesinin üzerinde ama yüz dört dolar seviyesinin üzerindeydi. Buradan bir satış geldi. Tabii ve doğal bir satıştı. Ben yıl sonuna kadar dolar endeksinde aşağı yönlü hareketlerin devam etme olasılığını çok güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Ve dolayısıyla da e, dolardan çıkış, dolar karşısındaki varlıklara giriş için uygun bir zemin oluştu. Yarın haftanın son işlem günü. Amerika'daki veriler oldukça önemli. Çünkü e, hem enflasyon tarafında hem F E D tarafındaki e, gelişmelerin bize ipucunu verecek yarınki veri. Dolayısıyla yarınki kapanışlarla birlikte dolar endeksi, e, ons altın, ons gümüş, pariteler nasıl kapanacak? Yani haftaya nasıl bir kapanış yapacak? Burayı göreceğiz. Ancak ben az önce e, bir uyarıda bulundum. Şimdi bin dokuz yüz kırk beş dolar seviyesinde bir ons altın, yirmi dört, e, elli dört dolar seviyesinde bir ons gümüş. Buradan da bir kar satışı beklediğimi bin dokuz yüz otuz dolar altın ons fiyatında, yirmi üç seksende gümüşün ons fiyatında. Bu da yarınki veriden sonra olma ihtimalini güçlendiriyor. Dolayısıyla ondan sonra yine bin dokuz yüz altmış beş ve Eylül ayı itibariyle iki bin dolar seviyesinin üzerinde bir gümüş ons fiyatı görebiliriz. Ee, özür dilerim, altın ons fiyatı görebiliriz. Gümüşün ons fiyatında da teknik olarak düzeltmeler yaşandıktan sonra yirmi altı ve yirmi sekiz dolar olmak suretiyle ikişer dolarlık bir yükseliş bizi bekliyor olabilir. Haftanın geneline baktığımız zaman yatay, e, belirsiz bir hafta oluyor. E, sakin, e, haftalık kapanışlar takip edilecek. Ama Eylül ayı itibariyle artık piyasalarda yeni hikayeler oluşumunu görmeye devam edeceğiz. Bu yeni hikayeler hem küresel piyasalarda hem yurt dışı piyasalarda yeniden fiyatlanmaya devam edeceğini söyleyebilirim.
Peki İslam Bey, çok teşekkürler verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben de teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey olur mu son olarak?
Ee, dediğim gibi e, Bitlo'nun bu yeni kampanyası sekiz Eylül tarihinde bitiyor. E, bu kampanyayı ben neden önemsiyorum? Hem bankalar kapalı olduğu zaman işlem yapabiliyorsunuz, hem de e, makas aralığı çok az. E, işte burada kısa vadeli işlem yapan e, yatırımcıların da Bitlo'nun bu uygulamasını tekrar takip etmesi gerekiyor.
Peki, tekrar çok teşekkürler, ağzına sağlık. Size iyi tatiller dileyelim.
Ben de teşekkür ederim.
Haftaya Perşembe tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, her Perşembe saat on bir sıfır sıfırda finans analisti İslam Memiş'le, e, güncel piyasalardaki gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz. Siz de haberdar olmak isterseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.